Kanal Alfa ailesi herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz şu. Virüsten dolayı birçok spor salonu bir kapanıp bir açılıyor. Spor salonlarına gidemiyoruz. Ya da spor salonu açık olduğu dönemlerde tedbir amaçlı gitmek istemiyoruz. Ailemiz bizi göndermek istemiyor. Bu yüzden çok fazla seçenek kalmıyor. Evde spor yapmak istiyoruz. Evde spor yapmak için de ekipmana ihtiyacımız var. Sizden de gelen birçok mesaj var. Abi hangi ekipmanı alayım diye. Bu videonun konusu bu. En uyguna, en doğru ekipmanları, en kullanışlı ekipmanları nasıl seçeriz? Beraber sizle araştırarak alışveriş yapacağız arkadaşlar. Öncesinde de şunu söylemek istiyorum. Eğer çok ileri seviye sporcuysanız zaten daha kaliteli ekipmanlar almak zorundasınız. Bu da fiyatı çok fazla arttırıyor. Fakat spora yeni başlamışsınız, belli bir gelişim göstermek istiyorsanız gayet iyi fiyatlara uygun bir alışveriş yapılabilir. Hazırsak başlayalım. Şimdi her ne olursa olsun arkadaşlar, evde spor yapmak istiyorsunuz ve ekipman almak istiyorsunuz. Evinizi bir home gym'e çevirmek istiyorsunuz diyelim uygun fiyatlara. Kesinlikle bench almak zorundasınız. Çünkü bench aldığınız zaman ayarlanabilir bench seçmemiz daha mantıklı. Çünkü bench'in açılarını ayarladığımızda omuzda çalışabiliriz. Göğsünüzün üst göğüs ve normal göğüs hizasında çalışabilirsiniz. Hatta bazı hareketlerde sırt egzersizleri bile yapabilirsiniz. O yüzden ayarlanabilir bench almamız çok daha mantıklı. Şimdi buradan bakıyoruz fiyatlara. Genelde hepsi 459, 355, yani 300 ile 500 TL arasında. Şimdi bu bench sehpası eyvallah iyi ama barla çalışacaksanız arkadaşlar çok sağlıklı benchler değil bunlar. Yani zaten ileri seviyeyseniz, iyi bench'iniz varsa bu benchlerde çok rahat egzersiz yapacağınızı düşünmüyorum. O yüzden barla çalışmanız gereken bir sehpa almanıza gerek yok. Bu yüzden bunu geçiyorum. Buradan bakalım. Bak ben buna daha önce bakmıştım. En çok aklıma bu yattı. Bu sehpa incline açısına gelebiliyor. En düz açıya gelebiliyor. Bu açılarda omuz çalışabilirsiniz. Açıları ve santimetreleri gözüküyor. Bunun yanı sıra düz bench haline gelebiliyor. Burada ayaklarınızı takma yeri var. Yani ekstra karın falan çalışabilirsiniz. Ve en önemlisi decline. Aşağı doğru açılara gelebildiği için bu bench benim için en mantıklısı. Sepette diyor 499 lira, 500 TL. Diğerlerine göre bir tık daha fazla fakat her açıda kullanabiliyorsunuz. Bu ürünü kullanan arkadaşlarımız varsa aşağı yorumlara yazabilir. Bence eve alınması gereken bench sehpası bu olmalı arkadaşlar. Çünkü 3 açıda da kullanabiliyoruz. 499 TL'ymiş. Bunu bir kenara yazalım.
Şimdi gelelim ikinci önemli materyale. Kesinlikle zaten ağırlık kullanmamız gerekiyor. Bu ağırlık da dumbbell seti olmak zorunda. Dediğim gibi az önce çok fazla bar almanıza gerek yok. Dumbbell setleriyle evde ve iyi bir benchle çok çeşitli antrenmanlar yapabilirsiniz. Bizim birçok videomuz var. Onlardan da yardım alarak sizi gerçekten geliştirecektir. Şurada ufak bir dumbbell'ları inceleyelim arkadaşlar. Zaten şöyle kauçuk dumbbell alma ihtimaliniz yok. Bu kauçuk dumbbell 5 kilogramların bir tanesi 99 TL. Düşünün yani. Siz bu kauçuk dumbbell'ları almaya kalkarsanız işin içinden çıkamazsınız. 10 kiloluk dumbbell 315 TL ediyor. Sadece bir adet. Yani 2 adet dedik mi? Doğru diye düşünüyorum. İşte mesela 20 kilogram. 629 lira. 2 tane 20 kilogramlık dumbbell. O yüzden bu kauçuk dumbbell'ları kafamızdan çıkaralım. Evde antrenman yapmak istiyoruz ve uygun fiyata ağırlık almak istiyorsak. Gelelim bunlara. Bunlar diyor ki 50 kilogramlık seri 350 TL. Bunların dezavantajı şu arkadaşlar. Hani takıp çıkaramadığınız için kilo ayarlamasını yapamıyorsunuz. Hep sabit kilolar. Kullanılabilir. Kullanan arkadaşlar yoruma yazsın ama bence çok sağlıklı değil. Mesela 105 kilogramlık set diyor mesela. Burada ne veriyormuş? 409 TL 105 kilogramlık. Şöyle bakıyorum. Burada barla beraber veriyor. Sanırım dumbbell tutacağı yok. Kilogramlar iyi. 105 kilogram total kilo 409 TL'ye bence iyi. Çünkü kauçuk dumbbell'da 2 tane 20 kilogramlık dumbbell, yani 40 kilogramlık dumbbell 600 TL gibi gözüküyor. Bu dumbbell'lar zaten çok çok pahalı. Bunu almaya kalkarsanız ya bu çok çok kullanışlı ama 1500 TL. Yani takıp çıkarıyorsun, istediğin kiloyu seçiyorsun ama bu da bizim ev için çok fazla olabilir. Aa, burada ben bulmuştum. Mesela şu ideal gibi. Başlayalım. 85 kilograma kadar hem halter setini veriyor hem dumbbell'larını veriyor. Burada plakalar var arkadaşlar. Şöyle bir yana kaydırayım. Plakalarında kilogramlarını vermiş. 6 çarpı 7,5 kilo. Yani bunlar 7,5 kilo tanesi. Sonra 4 çarpı 5, 6 çarpı 2,5 kilogram. Bu bence evde uygun fiyatı dumbbell seti alacaksanız en uygunu bu gibi gözüküyor arkadaşlar. Daha uygun fiyata bulabilirseniz bakın ama 351 TL ediyor. Takıp çıkarılabilir. Çok rahat mı? Biz kullanıyoruz. Çok rahat değil ama bu fiyata abi bu kalitede alabilirsin. Bunun üstüne alamazsın. Çok rahat değil. Takıp çıkarırken sıkıntı. Ayrıca böyle buradaki gibi tertemiz de gelmiyor arkadaşlar. Hani alan arkadaşlarımız var. İşte ben de zamanında birkaç tane almıştım. Tozlu geliyor. İşte sıyrılmış geliyor. Yani böyle tertemiz de göndermiyorlar. Sıkıntılı da geliyor. Ama nihayetinde ağırlık ve biz uygun fiyata ağırlık istiyoruz. İş görüyor mu? Görüyor. Burada istediğiniz kadar 55'e çektiğiniz zaman 265 TL ama 85 kilolu alın.
Bence kullanabilirsiniz. Barı da var. İlla çok ağır kilo olmadığı için aldığımız sehpada bench'i koyma yeri yok ama birinden yardım aldığınız zaman bu ağırlığı size verebilir. Şimdi gelelim benim için, yani ben evde spor yapıyorsam kesinlikle direnç bandım olmak zorunda. Çünkü dumbbell veya diğer ağırlıklarda size karşı koyan bir kuvvet yok ama direnç bandı aldığınız zaman size karşı koyan bir kuvvet var. Çektiğiniz zaman o da sizi çekiyor. Yani ittiğiniz zaman geriye sizi itiyor. Bu yüzden vücudunuzdaki kasılma tipini değiştirip daha iyi sonuçlar almanıza yardımcı olur. Burada da Decathlon abi, yani Türkiye'de zaten Decathlon bu konuda gerçekten çok iyi fiyatlandırmaları var. Son zamanda biraz pahalandı ama Decathlon'dan direnç bandı alabiliriz. Kilogramları var. 15 kilogramlığı 50 TL, 35 kilogramlığı 90 TL. İşte en ağırı 60. Siz 35'i alabilirsiniz abi, orta seviye. Birçok egzersizde kullanabilirsiniz. Bizim de çektiğimiz video var full body direnç bandıyla yapılabilecek egzersizlerde. Bu direnç bandlarını çok efektif şekilde kullanabilirsiniz. Kasılma sisteminiz değişecek. Dumbbell'larınız var, direnç bandlarınız var. Gerçekten antrenman çeşitliliğinizi arttırıyor. Şimdi gelelim abi, benim için en önemli bu 3 materyal en önemlisiydi. Bu 3 materyal, bu 90 TL, bu 351 TL, bu da 500 TL. Bu 3 materyal oldu mu gerçekten iyi antrenman yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani 500, 351 daha 851, işte 90'da o desen 900 TL'ye gerçekten iyi antrenman yapabileceğiniz bir ekipman kurabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş ekstralarına geçelim. Kuvvetiniz iyi, yavaş yavaş kuvvetlendiniz. Yani vücut ağırlığınızla egzersiz yapmanızı şiddetle öneriyorum. Barfix demirini evinize alabilirsiniz. Fakat burada da şöyle bir şey var. Şunlar en sağlam abi. Yani bu sıkıntı yaşamaz. Duvara monte edebilirsiniz. Kaç paraymış? 200 TL'ye inmiş. Şöyle söyleyeyim, bunda hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Fakat evlerde 195, 189 bu şekilde fiyatlandırması var. Fakat hani evde kazaları göze önüne alarak kapılara falan koyduğunuz zaman fail, yani düşebilirsiniz. Ama bir şey olmaz abi, düşe kalka öğrenilir bu iş. Yani orada kafanı mafanı vuracağını zannetmiyorum. Zaten çok yukarı düşmeyeceksin. En fazla poponuzun üstüne düşersiniz. O da sıkıntı yaratmaz. Barfix çubuğu kullanarak çekiş egzersizlerini yapabilirsiniz. Barfix çekemiyorsan daha aşağı çeker, inverted row'lar yapabilirsiniz. O hareketi koyacağım aşağı. Yani sizin vücut ağırlığınızla çekiş gücünüzü arttıracak pull, yani sırt kaslarınızı, biceps kaslarınızı çok aktif edecek bir materyal. Bunu da ekstra olarak koyabilirim.
Devam ediyoruz. Barfix demiri dedik. Şimdi kardiyo makinesi almanıza gerek yok. Bisiklet çünkü çok pahalı. İşte koşu bandı. Onlara gireceğiniz abi. Anam babam işim ip. Kesinlikle bir ip alın abi. Antrenman öncesi ısınmak için tertemiz 30 TL aldık. Bunlar kopuyor abi arada. Çünkü yani böyle çok 5-6 ayda kesinlikle kopuyor. Ya bunların kalitelisi var ama gerek yok abi. Sadece sen kullanacağın için her gün atlasam bile 5-6 ay götürecektir. 30 TL abi. Ya bunu da kesinlikle alın. Antrenman öncesi ısınma ya da kardiyo yapmak istediğiniz zaman. Zaten bir 20 dakika ip atlayın. Hem kalf kaslarınız çok gelişecek, hem deli gibi kardiyo terleyeceksiniz. Bunun üstüne bir core karın egzersizi yaparsınız. Tertemiz kardiyo antrenmanlarınızı bununla çeşitlendirebilirsiniz. Bir de dışarıda koşarsınız. Mis gibi, ekstra bir şeye gerek yok. Son olarak abi, siz biraz daha evi şekillendirmek istiyorsunuz. Dumbbell'ları koyup çekeceksiniz. Bunu gördüm. Kauçuk zeminler var abi. Yani hani halın üstünde olmaz da. Şeyin adı ne lan? Ne diyorlar şuna?
Ne o?
Şu yere.
Zemin.
Ne zemini? Tahta zemin işte ya. Neyse işte hani mermer ya da tahta zemin olduğu zaman evde bu kauçuk zeminleri koyabilirsiniz. Bunlar da çok aşırı pahalı değil. En azından hani dumbbell'ı koyduğunuz zaman çok fazla ses çıkmaz. Ev işte bu diyor ki 209 lira. Bunun içinde kaç tane varmış? Bunun daha uygununu görmüştüm. Aa, 39 lira bak. Bir tanesi 39 lira. Bundan 4 tane alsam bench'inin oraya koyarsın. Sağ sol 4 tane %100 zaten. İşte 4 metrekare gibi bir şey olacak. Sağ soluna dumbbell'larını da koyabilirsin. Ses yapmaz. Son olarak da bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. 4 tane alsan işte 35 liradan. Bunun dörtlüsü daha uygunu var. 120 lira desek. Şimdi hesaplayalım abi. Yaz kanka. 499 liraya bench aldık.
499 artı
Artı şimdi şuraya geç. Dumbbell setine gel. 351 lira. Artı 351 yaz.
351.
Artı de abi.
Evet.
850 oldu. Yana geç. 90 liralık direnç bandı aldık.
90
Yana geç. Bir daha yana geç. 65'e barfix demiri aldın. Süper. Artı artı. Geç kral yana. 30 liraya ip aldın abi.
artı 30 D
Tamam. Bir de işin süsüne geldik.
39
39 değil mi? 4 ile çarp 120 desen ona, çünkü 4 tane alırsa tek etmiyor.
120.
Abi 1155 TL'ye Tertemiz antrenman yapabileceğiniz ekipman serisi alabiliyorsunuz. Benim bu bulduğum. Siz bunları daha indirimde yakalarsanız 1000 TL'ye abi, yani tertemiz antrenman yapabileceğiniz ekipman serisi alabilirsiniz. 1000 TL kimi için çok para, kimi için çok az para. Ben sadece burada önerilerde bulundum. Söylediğim gibi siz kendinize göre daha iyi ekipmanlar ya da daha uygun ekipmanlar alabilirsiniz. Ama burada önemli olan almanız gereken ekipmanlar. Bunları olabildiğince dilimizin döndüğünce anlattık. 1155 TL'ye biz alışveriş yapıyoruz. Bu bizi uzun yıllar boyunca evde antrenman yapmamıza yardımcı olabilecek. Bunun dışında siz evde şu ekipmanı alırım dediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın. Değerlendirelim. Eleştirilerinizi, önerilerinizi, her şeyi yazın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Kanal Alfa'dan herkese görüşmek üzere.